Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Şu an yanımda Baran var. Evet, merhaba de sesini duysunlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün paket açacağız.
Evet arkadaşlar, bugün paket açacağız. Ama arkadaşlar bu bir tane oyun tanıtacağım ve başlar başlamaz bir tane mor diye
Mor kart geldi lan adama. Başlar başlamaz geldi. Oo, Nani geldi, Nani geldi.
arkadaşlar
Oğlum Nani geldi ya.
işte arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Ahmet bana İbrahimovic'i çıkardı. Ben kendim aldım, Legend çıkardım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben size ilk önce bir kartlarımı göstereyim. İşte arkadaşlar bakın, bunlar bir kartlarım.
Hepsini göstersene.
1, 2, 9 tane Legends var arkadaşlar. İsterseniz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane Legend var.
Dördünü ben çıkardım. Dördünü ben çıkardım beyler. Ona inanmayın, dördünü ben çıkardım.
Evet, duydunuz. İşte neler var hemşerim şöyle. İşte ne Allah ne verdiyse var yani, ne yapalım. Bu arada yanımda Baran da oynuyor şu an. Baran hadi ben açıyorum.
Bora veriyor bana ya.
Oha arkadaşlar, Bosingwa çıktı.
Basing ver.
Adam efsane çıktı ya.
Kaç koşuyor lan bu? 80 koşuyormuş arkadaşlar.
<laughs> Abi.
Çok hızlı koşuyormuş arkadaşlar. Yani 76 overall'a göre. Arkadaşlar bir an Fransa dedi. Ben kim sandım sence? Tabii ki de Griezmann sandım ama gelmiyor işte Griezmann arkadaşlar.
Neyse boşver. Arkadaşlar bu arada vlog çekmeyi düşünüyoruz yani.
Oo, Bruno Alves geldi. Arkadaşlar Fenerbahçe'ye selam, Bruno Alves geldi.
Evet, duydunuz.
Nani de orada oynuyor ama boş verin. Bir de Erdoğan geldi. Yusuf Erdoğan geldi. Trabzonlulara selam.
Arkadaşlar biz aslında Beşiktaşlıyız. Onu da bilin yani.
Fener'e. Souza geldi lan. Josep de Souza geliyor. Bana bugün Fenerbahçeliler geliyor.
Neyse.
Ben onlardan da Griezmann! Griezmann çıkardım arkadaşlar. Griezmann.
Arkadaşlar şokum. Yıllarca çıkardım, çıkaramadım. Adamı çıkardı adam. Abo.
Bir de Pardo geldi. Danilo da geldi.
Abi konuşalı 2 dakika oldu ya. Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Lewandowski'nin mor kartı geldi.
Arkadaşlar 88'lik geldi Baran'a ama siz onu görmüyorsunuz.
Çünkü mor Lewandowski geldi bana.
Hemen açalım kartlarımızı.
Tamam.
CB Rojo.
Ya Messi mi sandın?
Geç geç.
Sana Messi'yi bile ben çıkardım çocuğum.
Arkadaşlar.
Griezmann çıkaramadı.
Arkadaşlar. Çöp çıkıyor çöp.
Özbayrak da yine geldi. Ben kart dedim yanlışlıkla ya.
Oo. Ama arkadaşlar Baran'a Griezmann çıktı ya. Ama en kötü kartı çıktı.
83 çıktı arkadaşlar. Ya insan bir 88'ini verir ya. Tots verir.
Oğlum bunda toz yok.
Ama arkadaşlar bu oyunda tots yok yani. O yüzden en yüksek informu 88 olduğundan dolayı bana <laughs> 88'lik versin.
Çinli. Ana oğlum eski Galatasaraylı Amrabat geldi.
Aa.
Herkese selamlar. Galatasaray'dan.
Bruno geldi arkadaşlar. Amos'la. Andre.
Evet Negredo geldi. Koca kafa, dikdörtgen kafa. Bu arada yanımızda
Antalyalı kardeşlerime selamlar. Eto geldi.
arkadaşlar bu arada yanımda
Ozan Tufan da geldi.
oğlum bir şey söyleyemedim. Şey arkadaşlar yanımda Doruk var. O da ne oluyor biliyor musunuz? Baran'ın kardeşi oluyor. Sen de bir merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Duydunuz sesini. Hemen biz devam edelim.
Evet arkadaşlar. Bu
Guarin inform geldi.
o çok güzel gidiyorsunuz.
Boş ver lan. Ve Filipe Luis.
Üf, çok kötü oynuyor.
Arbelo.
<laughs> Oğlum dede geldi lan.
<laughs> Yaşlı dede mi geldi?
<laughs> Arkadaşlar bu arada dışarıdayız. Müzik sesi geliyorsa özür dilerim. Biraz bağırarak konuşuyorum ama olsun.
Çünkü müzik sesi aşağıdan geliyor.
Arkadaşlar dışarıdayız ve dışarıda da sizi yalnız bırakmayacağız.
İşte
Sommer alma çok kötü kaleci.
Armut.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Bana o adamın
Feghouli geldi.
maç kartlarından
Niye Baran sordun?
limited edition'ı geldi. Kaçlık biliyor musun? 209 gücünde.
Şey arkadaşlar yanıma annem geldi.
Ve bizim üstümüzü örtecek.
<laughs> Neyse.
Şallarla. Biz şallarla geziniyoruz sokaklarda.
Nerede seninki?
<laughs> İşte sesini duydunuz sonunda herhalde.
<laughs>
Örtünüyorsunuz. Selam arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Kontra geldi. Bir an Ronaldo sandım ha. Arkadaşlar bu arada Ronaldo ikinizde de yok.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Buna bütün yıldızları ben çıkardım. Neymar'ı bile buna ben çıkardım. Messi'yi de buna ben çıkardım. Arkadaşlar bana bir teşekkür etmedi, görüyor musunuz? Cahil.
Ya sen kendine bak. Acaba ben sana Zlatan İbrahimovic'i çıkarırken sen bana teşekkür ettin mi?
Ettim tabii ya.
Çok ettin.
<laughs> Etmedin. Bir de ben sana bütün yıldızları çıkardım. Sen bana bir yıldız çıkardın.
He. Sana bir yıldız çıkarmışım. Çok çok arkadaşlar inanmayın ona. Ay yanlışlıkla internete girdim.
O
<laughs>
O da Zlatan.
yalan söylüyor.
Sterling geldi arkadaşlar. 82 gücünde ve 93 koşuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar o yalan söylüyor.
Krychowiak.
Boş ver onları. Devam et. Hadi. Hemen.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Keşke güzel oyuncu çıkarsa müzik yapsaydık ya.
Oğlum.
Oğlum video niye aldın? Gerçekten beni.
Oha! Inform! Puh, Allah sizin. Tövbe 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 tövbe.
Oğlum 88'lik Griezmann'ı bekliyordun değil mi?
Ya da arkadaşlar. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar.
Rodolfo geldi.
Ya tamam anladım ne geldi ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve son olarak bay bay.
Sana geldi. Sana geldi. <laughs>
Arkadaşlar bay bay.